Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size çok önemli gördüğüm bir airdrop'tan bahsedeceğim. Assembly ve Shimmer Network Airdrop arkadaşlar. Bu airdrop biraz maliyetli. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayan varsa abone olsun arkadaşlar. dokuz yüz otuz dört aboneyiz. Assembly ve e, Shimmer Network Airdrop'u demiştik arkadaşlar. Şöyle bir Türkçe'ye çevirelim. Sitelerini falan, site linklerini falan ben aşağı bırakırım arkadaşlar. E, buradan bakarsanız ben böyle fazla değinmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi e, Assembly için şekillendirilebilir, akıllı sözleşmeler oluşturmak ve dağıtmak için izinsiz, yüksek düzeyde ölçeklenebilir, çok zincirli bir ağdır. Assembly Web üçün geleceğidir. Şimdi Assembly Web üçün kendisidir dedik. E, Shimmer'da neymiş arkadaşlar? Hemen ona bakalım. İOTA'da büyük yenilikleri ilerletmek için teşvik edilen evrilme ağı ne olursa olsun Shimmer'ın nasıl gelişeceği size kalmış. Arkadaşlar bu iki projede benim gözümde yani gerçekten çok önemli bir proje. Arkadaşlar yapmamız gerekenler sadece Firefly cüzdanını indirmek, buraya İOTA göndermek. Hani İOTA MIOTA var ya, İOTA göndermek arkadaşlar. İOTA gönderdikten sonra da burada stake edeceğiz. Peki biz bunları nasıl yapacağız? Arkadaşlar ben zaten dün detaylı bilgiyi burada yani Telegram grubumuzda vermiştim. Ee, bazı arkadaşlarımız da değerlendirmişti. Arkadaşlar ben bu kısmı size okumayacağım. Ee, çünkü adımları zaten ben size tarif ediyorum. Arkadaşlar öncelikle Firefly cüzdanını indirmemiz lazım. Linkini ben aşağıya bırakırım. Şimdi buradan seçene üç tane seçeneğimiz var arkadaşlar. Windows için, e, macOS için, Linux için arkadaşlar. Benimki Windows olduğu için e, Windows sekmesine bir kere tıklıyorum arkadaşlar ve otomatik olarak indirme başlıyor. Arkadaşlar e, indirdik. Standart cüzdan kurulumumuzu yaptık arkadaşlar. Karşımıza şöyle bir bölüm geldi. Yani cüzdan dilini de seçebiliyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, benim stake ettiğim cüzdan şu cüzdan. Ee, burası da boşta kalan bir cüzdanım arkadaşlar. Şimdi şu kısma bir kere tıklayacağız arkadaşlar. Bilgisayardan yapmalısınız. Siz de burada stake et yazar. Stake et'e tıkladıktan sonra hatta sizin için stake'i şöyle bir bozayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi stake'i iptal ettim. Ondan sonra bakın burada fonları stake et var. Ee, iki tane cüzdanım var demiştim. Sadece üstteki cüzdanımı kullanacağım. Stake et'e bastım. Ee, buradan dileyen arkadaşlar S M R için stake eder. Ee, dileyen A S M B için stake eder. Dileyen de ikisi için stake eder. Misal ben istiyorum ki S M R'ye stake etmek istemiyorum. Ee, bakın A S M B miktarım burada. Sadece A S M B kazanırım arkadaşlar. Ama S M R'ye S M R'ye tıklarsam da arkadaşlar sadece S M R kazanırım. Ben ikisini de kazanmak istiyorum. Stake yapacağım miktar burada. Onayla dedim. Arkadaşlar hani S M R airdrop'una katıldık ya. Burada her on saniyede bir, bir adet I O T A'ya bir adet S M R alırsınız. Yani sizin I O T A'larınız eksilmeyecek. Sadece orada stake ettiğinizden dolayı ödül kazanacaksınız.
E, minimum çekimle yani on milyon S M R. Eğer on milyon yapamadıysanız ödül alamazsınız. E, on milyon da hayli hayli yapacağınıza ben inanıyorum. A S M B Airdrop ise on saniyede bir stake ödülleri gelir. Bir tane I O T A'ya her on saniyede e, sıfır nokta sıfır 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 dört A S M B alırsınız. Arkadaşlar airdrop'tan faydalanmak için bunda da minimum bir A S M B yapmanız gerekecek. Şimdi benim burada yanlış bir bilgilendirme vermişim. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi stake olmuş. Assembly Airdrop arkadaşlar e, iki bin yirmi ikide piyasaya girecek ama net bir tarih yok. E, girdikten sonra arkadaşlar burada en az bir tane A S M B yaptıysak, bakın şöyle cüzdanıma geleyim. Şurada gözüküyor zaten. Burada eğer bir tane yaptıysak bundan faydalanıyoruz. Shimmer'da da arkadaşlar en az on milyon adet yapmamız gerekiyor. Shimmer, Shimmer için arkadaşlar kendi ağı piyasaya çıktıktan sonra e, ödüllerimiz tamamen yansıtılacak. A S M B, A S M B için de arkadaşlar dediğim gibi iki bin yirmi ikide bunu satabileceğiz. Yapmamız gerekenler arkadaşlar gerçekten de çok basit. E, şunu göstermeyi unutmuşum size. Kilit açık diyor. Şunu bir kapatalım. Şunu göstermeyi unutmuşum size arkadaşlar. E, nasıl alırsınız? Bakın şu kısma geldik. Bakiye kısmındayız. Al dedik arkadaşlar. Şu adrese İOTA göndereceksiniz. Bu adrese. İOTA arkadaşlar bildiğiniz gibi Huobi ve Binance gibi borsalarda listeli. Fakat onlarda çekim yapılmıyor. Bu yüzden Paribu'yu kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Videoda anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlar.